Arkadaşlar bugün sizlere yeni videomuzla karşınızdayız. Bu sefer Barbie bir oyuncak aldık. Bunu da sizlere paylaşmak istiyoruz. Barbie'miz bu şekilde. Ve gelin beraber açalım. Burada. Evet, açmaya bir yerimiz var. Hatta şuradan açsak çok daha kolay görünüyor. İlk defa sizinle beraber oyuncağımızı açıyoruz. Çok güzel bir kağıdı da var. Bakalım şimdi bebeğimizi inceleyelim. Çok güzel plastik bir tacı var. Saçlarını buradan güzel bir şekilde bağlamışlar. Saçlarını tabii ki sonradan böyle çıkartıp çok güzel bir şekilde, evet, saçlarını tarayıp koymuşlar karışmasın diye.
Ama lastiklerini keser misin anne?
Şimdi de keseriz anneciğim. Burasını kumaş gibi görünüyor ama fakat burayı plastik bir şekilde boyamışlar mora. Sadece eteği böyle çıkarılabilen bir etek. Bakın. Ve eteği de güzel bir kumaştan yapılmış parlak. Ayakkabı da çıkarılabilen ayakkabılardan. Plastik ayakkabı. Bu ürünümüz de bu kadar. Hoşça kalın. Buse de sizlere hoşça kalın diyecek.
Hoşça kalın.
Bebeği de göster bakalım. Bebeği de göster kızım. Evet, biraz aşağıya tut anneciğim. Evet, bu da Buse'nin bebeği.
Ama lastikleri